Sen de bizle katıl hadi Duyu Mete oyununa. Kanalımıza abone ol hadi sen de bize katıl. Bu filmde sen de hadi biz de oyna, eğlen. Eğlence işte bu Duyu Mete Duyu Filiz, hadi oyna sen de bizle. Hadi sen de bizle oyna. Eğlen Duyu Mete kanalında. Hadi Mete Filiz kanalına abone ol, like like. Dı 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 dı. Hadi sen de bizle katıl bu anda. A a a mavi bir flüt al. Sen de bizle şarkılarımızı güzelce söyle, eğlen hadi. Sen de hadi bizle katıl, oyna bu anda. YouTube kanalım bildiğimle yaz, like at. Hadi sen de bizle katıl bu anda. Sen de bizle eğlen. Dön dünyaya, dünya dönsün. Hadi sen de bizle oyna, abone ol hadi bu filmde. Sen de bizle katıl hadi. Bu anda dünya dönsün. Hadi sen de bizle katıl. Bildiğimle yat. Abone ol. YouTube sayfası Mete Filiz. Hadi dünya dönsün. Sen de bakalım bizle eğlen hadi.
Hem ben direktçiyim, hip hopçuyum. Bunu şekillendiriyorum.
Sen de bizde eğlen. Mavi bir flüt al. Şarkılarımızı tek yalla. Sen de bir şarkı yap ve bize gönder. Biliyorsun işte bunu. Hadi hadi abone ol kanalımıza, bildiğimle yaz. Mete Filiz kanalı, bütün takipçiler ve bu kanal ve şarkı sizler her şeyimsiniz. Hadi başlayalım.
Hadi sen de bizle oyna. Bu anda Mete Filiz kanalında. Sen de bizle eğlen hadi. Mete Filiz kanalında. Dönsün dünya dönsün. Hadi sen de bizle Mete Filiz kanalında. Bildiğimle at, haberde al. Mete Filiz kanalında YouTube'a like ol.
Bize mi gelecek?
Bunlar peteğin üstündeydi, kurumuş.
Yok, istiyorum tabii. İstemez olur muyum? Gel gel tabii gel. Oldu. Oldu, hadi güle güle.
Tamam hadi.
Hadi sen de bizle oyna. Eğlen bu macerada. Dünya dönsün dönsün. Hadi eğlen. Güneş çarpsın. Bulutlar yağmur döksün. Şimşek çarpsın. Hadi Mete Filiz kanalında sen de oyna.
Bunlar beni zorladı ya. Evlat dediğim bu çocuklar, yemin ederim ya. Bana sataşıp duruyor. Kasetim varmış benim.
Sen de bizlerle oyna. Dünya dönsün güneşler. Şimşek çarpsın bulutlar. Yağmur döksün dünya dönsün. Hadi bakalım kar gelsin. Kıştan yaz gelsin. Hadi yağmur yağsın, şimşek çarpsın, kar yağsın. Dünya dönsün Mete Filiz kanalında. Hadi siz de bizle eğlen. Şarkı söyle hadi bakalım.
Ne yapacağım ya?
Hadi ya.
Ama siz geldiğinizde buraya koydum, bulamıyorum şimdi.
İşte sen de Mete Filiz kanalında.
Abi biz artık insanlar değiliz ki.